Uğur böceğinin şansına da hep bu geliyor.
Ya.
Of of, şansım gitti.
Harbiden ya, o da var ya, uğraştık.
Aslanlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bubble Simulator yumurta açacağız.
Aynen Arnisa'cığım, bugün şimdi Bubble Simulator'da ne yapacağız? Yumurta açacağız değil mi? Nerede bir... Arnisa ne yaptın?
<laughs> Çok heyecanlıyım ama.
<laughs> Arnisa'cığım şimdi... Aynen tamam, yeni güncellemeler de gelmiş. Sandy'yi de gezeriz. Sandy'yi gezip mi açalım yumurtaları? Hatta...
Pöpö diye bir tane. Hani
Aynen gösterebilirsin Arnisa'cığım onu. Pöpö değil mi adı ne?
nerede?
Pöpö. Yukarıya gel, yukarıya gel, yukarıya gel.
Pöpö.
Pöpö Arnisa'cığım değil mi? Orada.
<laughs>
<laughs> Unicorn ama Arnisa ya.
Unicorn.
Aynen unicorn.
Meleke benziyor.
Unicorn'a benziyor değil mi Arnisa'cığım?
Evet.
Şimdi Sandy geldi Arnisa'cığım. Biz Sandy'deki her yeri de açtık. Oraya gidelim. Sandy'den sonra geri gelelim. Sonra ne yapalım biliyor musun?
Ne yaptın?
Gidelim artık yumurta açalım. Bu bütün 511 milyon harcayacağız. Bakalım yonca almıştık ya.
En sona gidelim mi?
Yoncamız en sona gidişte Arnisa'cığım, en sona kadar açtık zaten buraları.
Bilmiyorlar ki.
Aynen, o arkadaşlarımız doğru bilmiyorlar. Biz oynadık oynadık buralara kadar. En sonunda ne vardı ya? Büyük sandık vardı herhalde. Az önce aldık diye hatırlıyorum.
Wow.
Sandık var Arnisa'cığım işte, tamam mı? Yani en sona kadar açtık Arnisa'cığım. Şimdi şeker bölümü değil.
Evet.
Şeker bölümü videosunu sonra yaparız, tamam mı? Sen şimdi oraya kadar geldiğini gösterdin arkadaşlar.
Tamam.
Sorun değil. Lan eve dön. Hadi bakalım. Neredeydi o? En son portalda mıydı ya? Şu en son portala bir gir. En son portala bir gir. Burada mıydı? En iyi yumurtalar buradaydı galiba. Yani en iyi yumurtalar dediğim şunların hangisi ya? Şuna git, o kaçlık? 650 binlik. 350 binlik. 300 binlik. 200 binlik. Arnisa 650 binlik olanı aç. En pahalısı.
Bu mu?
Başlıyoruz. Hadi bakalım. Yoncamız da var değil mi? Biz yonca da aldık. Arnisa ne gelecek? Golem. Ya zaten var ya burada Arnisa bak. Çok da ciddi. 600'e neredeyse 1 milyon lira diyeceksin. Açacağız bakalım. Bütün parayı harcayalım, ne çıkacak? Ya da parayı harcamaya da gerek yok.
Oo.
Farklı ya da unik bir şey çıkarabileceğiz mi Arnisa'cığım?
Tamam.
Tamam mı? Deneyeceğiz şansımızı bakalım. Bugün ne denk gelirse Arnisa'ya. Sürekli bakalım.
Of.
Hep bunları da birleştirdiğimizde bu birleşiyorlar. Altın o şey oluyorlar ya böyle.
Aa, biz
Bak şunları birleştiriyoruz. Çele Dino Mino var ya.
kitaba bakalım mı?
Kitaba bak. Bak bakalım. Arnisa'cığım kitapta işte bayağı böyle açtıklarımız var.
Of.
Onların epikleri mepikleri gelmiş. Tamam mı? Şimdi gel bakalım. Açmaya devam. Şu an aç. Aa, Lime Angel mı? Bir tıkla bakalım o neymiş?
Aa.
Arnisa biz bilmiyoruz. Epik olan geldi. Bak bakayım, bir tıkla bir.
Ay, çok tatlı. Onu kullanalım.
Tamam bir bak bakayım.
Onu
Nerede o? Lime Angel nerede? Bilmiyorum Arnisa'cığım, onu bir bak bakalım nerede o? Şu.
kullanalım.
Ya 305. Kullanalım. Tamam sonra kullanalım.
Aa.
Arnisa'cığım şu anki petlerin daha iyi. Tam bir tanesini çıkar hadi. Çıkar hadi. Çıkar. Kırmızı değil mi çıkar? Hadi çıkar tamam.
Evet.
Çıkar.
Çok korkutucu.
Çok mu korkutuyor? Hadi Lime Angel'ı al bakalım.
Ay, bu çok tatlı.
Daha ileri çıkar Arnisa'cığım, tamam mı? Daha ileri çıkar. Hadi devam ettirelim biz.
Şu pöpö güzelmiş ya.
Wow.
Pöpö Arnisa'cığım.
Ama bir şey çok güzel. Çok güzel. Hepsi uçuyor.
Aynen. <laughs> Tamam hadi bakalım.
Ay şöyle.
Ya o kadar yonca aldık, emek ettik. Bak güzel bir şey gelsin yani ha.
Evet.
Bak bayağı da para harcayacağız belli.
Bayağı para harcadık bile.
İyi bir şey isteyeceğiz. Aynen iyi bir şey istiyoruz değil mi Arnisa'cığım?
Evet.
Ne ya? Abi hep aynısı geliyor ya.
Lütfen başka bir şey gelsin.
Geldi ama daha önce çıkmış. Arnisa'cığım bu yumurta da bayağı iyi. Yani bundan daha pahalı yumurta var mı bilmiyorum yani şey için. Bu elmasla alınan Arnisa'cığım.
<laughs>
Varsa arkadaşlarım bize söyleyebilir arkadaşlar. 650 binlikten şu an resmen yardırıyoruz yani ne çıkacak diye bakalım.
Evet.
Gelecek.
Ay.
Aa, golemden var. Harbi sıktı ama yani.
Bak şunlar beni sıktı. Kırmızı kırmızı turuncu.
Ya arkadaş.
Ay.
Bir heyecanla bekliyoruz değil mi Arnisa?
Heyecanla bekliyorum ben.
Aynen ben de heyecanla bekliyorum yani ne gelecek diye. Kutu bogi az bak ya. Kaç tane oğlum?
Heyecanımı kendimden atıyorum.
Gelecek. Ya arkadaş öyle bir sık.
Oo.
Yani hani onlar gelmiyor. Şu rare'ler mare'ler gelsin ya.
Evet.
Bakalım. Aynısı. Var bir de bak kaç param var. Bir anda azaldı bak mesela 3 milyonun gitti. 3 milyon 5 milyon hatırlamıyorum.
Şimdi gittim.
Ya düşün bir de 650 bin yani ucuz bir yumurta da değil yani Arnisa.
<coughs>
Bakalım.
Of!
Oh harbiden ya. Yeni bir şeyler görelim dedik ama bu ne?
Heyecanımı attım gittim.
<laughs>
Böyle kalacağım.
Mı? Ya Uğur Böceği'nin şansına diyelim var. Belki gelir ya.
Uğur böceği.
Kimin şansına dersek gelecek mesela. Mesela şimdi bu Uğur Böceği'nin şansına, sonra Adrien, Marinette öyle yapalım mı?
Evet.
Hadi bakalım kimin şansına gelecek. Şimdi bu kimin şansıydı ben söylemedim. Sen söyleyeceksin Arnisa'cığım.
Şu anda Uğur böceğinin hakkı bir şey tuttu.
Uğur Böceği'nin şansına aynısı geldi. Şimdi
Benim şansım.
senin şansına mı? Hadi bir şey gelsin ama Arnisa Bilge'nin şansına ya.
Oh!
Of Arnisa benim şansıma ya.
Bu şimdi babamın şansı.
Aynen şimdi benim şansıma bakalım ne gelecek. Arnisa Lime Angel geldi. <laughs> Ben yine şanslıyım.
<laughs>
Farklı bir şey değil ama yine o geldi. Hadi bakalım Arnisa.
Uğur böceğiyle kaybettik. Uğur böceğinin şansı.
Uğur Böceği.
Yani senin şansın. Sana iyi bir şey geldi ya.
Oo bak yine <laughs> lemon geldi.
Oo! Şansımı şimdi benim hakkım.
Aynen bakalım Arnisa'nın hakkında ne geliyor. Yo yine farklı bir şey geldi Arnisa'cığım, kırmızı değil ama bak.
<laughs> Bak.
En azından farklı bir şey geldi Arnisa.
Uğur böceğinin şansına da hep bu geliyor.
Aynen, ne şansın.
Gözümden git ileri şey.
Aynen, bir ara bizim yani diyorum ya o
Sırada benim şansım.
Arnisa'cığım bunu da geçelim. Bir ara bizim Pet Simulator'da neydi o?
Senin şansın.
Cyborg'lara uyuz olduğumuz gibi değil mi Arnisa?
Sırada babamın şansı.
Ya Game Pass'lara baksana, yeni bir Game Pass mı çıktı?
<laughs> Şansına bu gel.
<laughs> Arnisa Game Pass'lara baksana. Game Pass'lara bak. Shop'a git, shop'a shop shop. Orada yeni bir şey mi geldi? Bir dakika in bakalım, in. Yeni bir şey mi var?
Yok.
Yani yeni bir Game Pass mı var? İn böyle yavaşça in bak. 10 diyor mesela. Şu 10 dediği hangisi? Bak bu yedek paketimiz, bak yoncamız var bizim ya. 3 yumurta, 5 yumurta geç. Double şeker geç.
Sırada Uğur Bey'in şansı.
Uğur böceğin şansına bakıyoruz. Yok.
Ay. Sırada Hamza Kerem mi?
Hamza'nın şansına olsun. Hamza'nın şansı. Evet, onun şansına olsun.
Benim kardeşim.
<laughs> Onun da şansı yok.
<laughs> Kardeşim bundan çok korkar.
Aynen, görürse korkar değil mi aslında? Belki de sever ya.
Evet, kaçıyor.
Şirin. Şirin ne? Ya Orange demin kimin şansın?
Senin şansınaydı.
Hayır, senin şansın. Hayır.
Hayır senin.
<laughs> Tamam hadi bakalım. Ya bir tane güzel bir şey düşürelim. Bu kadar emek edeceğiz Arnisa.
Ya bu da benim şansımdı.
Baştan başlayalım. Uğur böceğin şansı.
Uğur Böceğin şansı.
Yok.
<laughs> Sırada benim şansım.
<laughs> Senin şansın.
Aa.
Yok. Benimki. Benim şansım.
Görelim bakalım, görelim.
Görelim bakalım. Hadi bakalım hanımefendi. Allah. Şimdi Hamza'nın şansına olsun mu?
Evet, kardeşim nerede?
Nerede, burada değil.
Galiba içeride. Kardeşimin şansına bu geldi.
Kara kedinin şansına olsun mu?
Kara kedi. Evet, kara kedi.
Kara kedinin şansına bakalım Arnisa.
<laughs> Herkese aynı.
Kim bir tane isim söyle, onun şansına da bas.
Annemin.
Hadi hadi devam et Arnisa'cığım.
Annemin şansına.
Annenin şansı. O da aynı Arnisa ya.
<laughs>
Şimdiki Marinette'in şansına.
Mehmet'in. Mehmet şansına geliyor.
Ya bir şey gelsin 50 Ya bu ne arkadaş ya. Kötü geldi yine.
Adrian'ın şansına.
Adrian'ın şansına hadi bakalım. O da yok Arnisa.
<laughs> Uğur böceğin şansı.
Çok şanssızlar. <laughs> Uğur böceğin şansına bakalım. Lemon Fox. Yok Arnisa o kadar güzel değil ya.
Ama çok güzel. Sırada benim şansıma. Bakalım ne olacak.
Aynen bakalım.
Benim şansıma ne gelecek?
Cherry Golem Arnisa'cığım. Çok kötü değil mi ya? Benim şansım. Arnisa'cığım çok düşük ihtimaller ama binleri.
<laughs>
Yani gidip 350 binlikten açsak var ya, daha çok şey çıkma ihtimali var. Bu en zoru. Yani şeye bakıyoruz.
Kara kedi şansına.
Yonca'nın etkisi ne kadar olacak diye bakıyoruz Arnisa.
Hamza Kerem'e bu geldi.
Yani Yonca'nın faydası ne? Yonca ne kadar etki ediyor?
Evet yok.
Kaç Robux'tu o da ya? 500-600 Robux mu? Öyle bir şeydi ya Arnisa'cığım. Ben mi yanlış hatırlıyorum arkadaşlar? Düzeltebilirler yanlış hatırlıyorsak.
Ya şansa bak Arnisa ya.
Of of. Şansım gitti.
Harbiden ya, o var ya arkadaşlar, yonca monca almayın bu oyunda yani. Tamam, daha bu oyun da bizim için bitti bugün. Aa, o kadar yoncamız var dedik, güvendik belki dedik bize güzel bir tane dedik pet verir dedik Arnisa.
Ay. Ay.
Ne yaptı bizi?
Ay.
Uğraştırdı uğraştırdı değil mi ya?
Gittim, gittim, gittim.
Biz o kısımları ne yapacağız? Ya hızlandırırız ya hiç atmam Arnisa'cığım o kısımları, olur mu ben videoya? Yani o kısımlara koymam ya hızlandırırım arkadaşlar.
Peki.
Çünkü bayağı sürdü Arnisa.
Ay.
999'a kadar yumurta açtık.
<laughs> Aa, beni.
Yorulduk bile ya. Arnisa'cığım <laughs> o başta şey işte Arnisa'cığım yeşil perde var ya. Böyle şöyle yap bakayım, bak şöyle yap, yeşil perde var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın benim bir şey yiyor.
<laughs> Hayır. Yeşil perde orada kameranın açısı bitiyor Arnisa'cığım.
Aa!
Bak hatta kolundaki saat yeşil olduğu için bak yeşilleri gözükmüyor bak. Göster oraya. Bak.
Arkadaşlar benim saatim var.
Bak senin saatin sadece orası.
Evet saat.
O nasıl gözüküyor?
Arkadaşlar saat 7.
Bak kollar sarı gibi gözüküyor. Şimdi Arnisa'cığım aslanlar var, şansımız yokmuş. O kadar uğraştık.
Aslanlar. Sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.